Nasıl olsa YouTube'da izlerim diyenler, ders dinlemeyip derste dalga geçenler, aklı bir karış havada olanlar, zamanında ders çalışmayıp telefonla oynayanlar, sınava iki gün kala yumurta kapıya gelince ders çalışmaya karar verenler ve dersi derste dinlediği halde konu tekrarı için kanalıma gelenler. Hepiniz hoş geldiniz. Asal sayılar konusunun en son örneğini çözüp bu konuyu da bitireceğim artık. Ee, başlıyorum örneğimi çözmeye. Örnek on. Sorumuzu yazalım. X ve Y iki basamaklı doğal sayılardır ve E B O B'ları altıdır. X artı Y değerinin en küçük değeri M, X artı Y değerinin en büyük değeri N olsun. Buna göre N eksi M değerini bulunuz. Şimdi sorumuz böyle. Sorumuzu önce biz bir anlayalım okuyup. Şimdi X iki basamaklı bir sayıymış. Y de iki basamaklı bir sayıymış. Bu sayıların E B O B'u altıymış. Yani en büyük ortak bölenleri altıymış bu sayıların. Bu koşula uyan X artı Y toplamının en küçük değerine M demişim.
Bu toplamın en büyük değerine de n demişim. N ile M arasındaki farkı bulunuz şeklinde bana bir soru soruluyor. Şimdi ben bu koşulu sağlayan, yani E B O B'ları altı olacak şekilde iki basamaklı e, X, Y sayılarının bir en küçük olacak şekilde değerlerini bulacağım. Bir de yine X ile Y iki basamaklı olacak şekilde ve E B O B'ları altı olacak şekilde e, bu koşulları sağlayan en büyük X, Y sayısını bulacağım. Nasıl bulacağım? Şimdi altı ile biri çarparsam altı eder. Sayılardan birini bir alamam. Çünkü iki basamaklı sayı olmuyor. Şimdi o zaman ben şöyle e, yapabilirim. X'e mesela altı çarpı iki derim. on iki bulurum. Y'ye de altı çarpı üç derim. on sekiz bulurum. Bakın şu çarptığım sayılar aralarında asal. Tamam mı? Dolayısıyla iki ile üç aralarında asal olduğu için E B O B'un altı olma koşulunu bozmadan X'i ve Y'yi en küçük olacak şekilde buldum. Şimdi topluyorum. on iki artı on sekiz otuz oldu. Ben buna ne dedim? M. M kaçmış? otuzmuş. Sanırım anladınız. Yani şu çarptığım sayılar aralarında asal olmazsa buradaki E B O B değişir. Mesela ben buraya üç değil dört alsaydım on ikiye yirmi dört olurdu. Artık on iki ile yirmi dört sayılarının E B O B'u altı değil on iki olurdu. E B O B değişmeyecek şekilde e, aralarında asal olacak şekilde ve sonuçların da iki basamaklı olacak şekilde en küçük x ile y'yi buldum. Topladım. Toplama m demiştim. M'nin kaç olduğunu buldum. Şimdi aynı mantıkla x'i ve y'yi en büyük olacak şekilde bulmak istiyorum. Ee, x'e o zaman altı çarpı on beş diyeyim. doksan oldu. Y'ye altı çarpı on altı diyeyim. doksan oldu. Kontrol ediyorum. Bunlar, bak bunlar da aralarında asaldı.
Bak bu da aralarında asal. Eğer öyle olmazsa E B O B değişir. Tamam. En büyük olacak şekilde, şuraya da doksan yazmışım, pardon, doksan altı olacak. X'i en büyük olacak şekilde doksan, Y'yi de doksan altı buldum. Burada fark etmez tabii, X'i doksan altı, Y'yi doksan da diyebilirsiniz. Toplamanın değişim özelliği olduğu için. Sıkıntı yok orada. Dolayısıyla şimdi ben burada X ile Y'yi topladığımda doksan ile doksan altıyı topladığımda yüz seksen altı bulacağım. Bu da bana neyi verecek? N'nin değerini verecek. Ve son olarak bana neyi sormuştu? N eksi M'yi sormuştu. yüz seksen altıdan otuzu çıkarttım. Sonucumu yüz elli altı olarak buldum. Sanırım anlaşıldı soru. Ee, bu birazcık daha tabii ki yorum isteyen bir soruydu. Ee, birazcık daha yeni nesil soru tarzında, e, yorum isteyen bir soruydu. Örneklerimi bitirdim. Aralarında asal sayılarla ilgili on tane örnek çözdüm. Anladığınızı düşünüyorum. Lütfen bu konuyla ilgili de konu tekrarı yapın. Buradaki örneklere bakmadan çözmeye çalışın. Anlamadığınız yerleri lütfen öğretmenlerinize sorun. E, ve bu konuyla ilgili kolaydan zora doğru soru çözün. Alıştırma sorusu da çok değerli. Lütfen etkinlikler de çok değerli. E, test sorularını da, e, yani es, e, normal böyle klasik test sorularını da çözün. E, bu yeni nesil sorular çözmeden önce konuyu tamamen oturtturduktan sonra lütfen yeni nesil soru çözün. Ve yapamadığınız her şeyi lütfen öğretmenlerinize sorun.
Çekilişlere hak kazanın.
Ve günü gününe tekrarlarınızı yapın.
Hepiniz çok seviliyorsunuz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.
Üslü sayılar konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.